Evet, bademliğimizin bereketi güzel oğlumuz dalımıza konmuş. Bakalım kimden çıktı. Bütün arılığı tarayacağız. Ama yeni çıkmışa da benzemiyor. Polenler var ayaklarında. İki kabarık, iki de ham koydum. Hemen şöyle silkeleyelim. Bakalım neler olacak, saldıracak mı? Evet. Tam isabet değil. Yarım isabet. Yarısı yere gitti. <clears throat> Şimdi onlar burayı bulurlar. Ben işlerime devam edelim. <clears throat> Geldiğimde yerinize yerleşmiş olun, tamam mı? Bunlar da şimdi yerden kalkıp buraya girerler ama bu petek sayısı bir tık artırılabilir. Şimdi buradakilerle de haberleşecekler. Kovanı yerinden hiç kaldırmayacağım. Buraya oturmuş olacak arı.